Merhaba arkadaşlar, bugün Burdur Kızıllar Mahallesi'ndeyiz.
Kızıllar Mahallesi değil, köy.
Kırlar Mahallesi.
Kızıllar Köyü.
Kızıllar Köyü'ndeyiz.
Gelin dolaşalım. Çok karanlık.
Gelin.
Akşam saatlerinde izin aldık işte. <laughs> Şunların güzelliğine bakın.
Küçük boyumuzda.
Oğlum iki tane Renault, bir tane Korando, bir tane Tofaş. Ne saçma duruyor la.
Gel kanka. Tamam.
Bak iki tane Renault yan yana.
Sizin? İlk önce kendinizinkini göster.
Bu. Bu bizimki. Araççı bayağı kalitelidir. Lütfen almayın. Ben arabayı açık mı unutmuş? Baba!
Bekle, ben söyleyeyim mi?
Baba! Arkadaşlar 2 dakika falan bekletmemiz lazım. Sizi hemen burada bekletiyoruz. Görüşürüz. 2 dakikalığına. Evet arkadaşlar. İznimizi aldık. Bismillah. Arabanın logoya bakın be. Renault. Tape Pioneer babamın olmazsa olmazı.
Çünkü biz taktık. Amcam taktı.
Bunun amcası var ya.
Çok iyi.
Öyle bir teyp taktı ki.
Tesisatçı.
Oğlum buraya gelirken arabanın içi düğündü biliyor musun?
Benim amcam iyi takar teypleri.
Ben burada yolda bu şey içiyorum.
Of oğlum.
İçeyim mi? İçi bitmiş. Enerji içeceği.
Keşke olsa değil mi ya? Olsa da içsek.
Evet. Burada ne var? Bakmayın. Tam bak. Galatasaray. La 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 la.
Bu da Galatasaray.
Ben Galatasaray'ım. Turkish. Tamam tamam şaka.
Geçmiş.
Alın ışığı kapatınız. Aferin. Arkadaşlar ışığı kapatın. Bir like ışıktır. Aferin, ışığı kapatın. Neyse bakın çok karanlık oldu.
Işığı açsana arabanın.
Ödülü ödülü. <laughs> Yunus kitabını getirdim mal.
<laughs> Eğlenmek.
Bakın. Bu arada arka...
Kur'an kitabı mı lan o?
Hayır hayır. Normal Kral Şakir seti. İnelim şimdi arabadan. Oğlum çok da zor iniliyor la.
Bizim karşımıza bakalım.
Bak. Arkaya bakacağız daha. Arkayı gezeceğiz. Çok açma, arabanıza vurmasın. Diğerli arabanıza. Evet.
Valla yemek yiyeye mi geldi?
Buraya genelde ben oturuyorum. Reis Auto. Reis. Reis'i nereden buluydu la? Bakın özellikle Reis.
Ama sizin mi lan o teypler?
Reis. Reis. He bizim. Senin amcan yaptı işte.
Ama takmayı amcam yaptı.
Anlatan film olur. Bunu sonra size okurum belki. Değil mi? Okuyalım mı? Hayır. <laughs> Oranın kilidini atalım.
Hayır.
Yine her yer kilitli kalmasın. Ay kilitli.
Dilim dönmüyor. Git git git. Burası.
Kilitlendi.
Tamam, buradan çıkıyorsun.
Ha, kapı
Allah'tan ki ben her çözüm var. Arka camlar otomatik değil.
Bizimki otomatik hem de farklı yerde.
Ama
Camların orada değil ha bizimki.
nerede o?
Başka yerde. Arabanın götünün altında.
Yes.
Açık değilmiş ya bunun.
Ya öf. Bakın kilidi gözüküyor mu? Mandalı mı? Mandalı var mı? Hiçbir şey gözükmüyor anasını.
Bir ver.
Ah ah ah, ışıkla görebiliyorum. Oğlum sizin arabaya yarın bakmam.
Hayır oğlum, babam da sık mı?
Evde birisi var mı Efe?
Bir durdur kanka, babam da
Lan kilitleri açsana.
Arkadaşlar durduruyoruz. Öbür arabayı da açacağız.
Ha.
İçeride birisi var şu an. Sekiz var galiba. Üstten denesene oğlum.
Aa işte.
Abi bekle.
Oraya değil oğlum bak ya. Oraya da çevir.
1, 2, 3. Kim kaldı içeride? 8 kaldı. Açacağız, bekleyin bekleyin. Geçmişe daha iyi. Oğlum koş. Hanım çağır. Açılmıyor kapı.
Arkadaşlar ufak bir durum. Dayım içeri sıkışmış.
İçeriden mi kilitlemişler? Sor bir. İçeriden mi kilitlediniz? Bir baksınlar, kontrol etsinler.
Gördüm bir şeyini.
Zeki.
Ya bir saniye.
Arkadaşlar çok kötü durum.
Çekil.
Benim babamla Hüseyin'in babası kalmış.
Bekle bekle bekle. Hasan abi.
Şuradan.
Bitti.
Niye şuradan bakmıyorsunuz? Salak mısınız? Oğlum oradan gözükmüyor.
Hasan abi. Baba.
İzin isteme challenge.
Babam nerede? Girmesin ha. Açın be.
Evet, köpek kaldı.
Hamza senin küçük köpek var.
Hayır. Ana kaçtı.
Ay büyük. İçeride birisi var.
Kilitlemişler lan.
Hamza'nın İçeriden mi kilitlemişler?
İçeride varsa kilitledim.
Evin etrafında dolaşın.
Gidelim.
Evin etrafında dolaşın.
Hayır.
Balkona çıkın.
Kalmıştı ya. Ayrı ayrı.
Bekleyin ben açacağım.
Balkona çıkın. Balkona. Balkon var mı?
Balkon var.
Bak.
Ötede balkon var ya.
Balkona çıksınlar.
Ne oldu?
Birisi kalmış içeri. Neyse sen iznini iste. Sıkıntı yok değil mi?
Saklambaç oynayalım be.
Ya gel oğlum ikimiz isteyelim.
Ya ben istemiyorum. Ben utanıyorum.
Dur gel. Ya oğlum ben senin
Neyse
Tamam saklambaç oynayacağız.
babandan aldım.
sen babandan anahtarı al, ben de babamın anahtarını alırım.
Hayır gel gel.
Evet arkadaşlar.
Açtırın.
Tamam.
2 dakika durun. Görüşürüz.
Hadi gel.
Bir. Arkadaşlar mutlu bir haberim var. Hüseyin'in babası da aç. Dışarı çıkmak yasak mı?
Yo çık çık.
Çıkalım.
Hadi gel lan.
Hadi gel amına koyayım. Ne alacak lan?
Hadi.
Evet arkadaşlar. Ayakkabımı giydim. Plaka yok. Plaka yok. Hayır hayır hayır.
Evet arkadaşlar. Bu da bizim araba. Sırada.
Niye açılmıyor? <laughs> Sizinki de şoför koltuğu kesin. Yüzeye de eminim var ya.
Baba!
<laughs>
Baba yanlışlıkla kilitlemişim aşağı. Oğlum orası zaten kilitli.
Ha açtı.
Açtı. Arkadaşlar ilk önce ön taraf.
Sen. Oo vay vay vay. Vay arka koltuğa bin.
Neymiş? Nasıl? Piyoner. Bizim piyoner daha da temiz kanki.
Sizinki de mi? Hani? Ha, yepyeni ya.
Onun
Bura biraz eskimiş parça.
Lan sizin nasıl bir araba varsa.
Bura. Bu ne?
Oğlum sizinkinin bir üst modeli değil mi bu?
Evet. 2-3 tutmuyordu diye. Oğlum bu ne? Burada ne alaka? Bu ne?
Ama otomatik olması ya.
Bu ayranı kim içti?
Babam.
Tamam. Sağ ol.
Gelirken çiğ köfte aldık onun.
<laughs>
Bak kanka size bir şey göstereceğim.
Bu ne lan?
Bak bu ışık ya.
Şu ne?
Kanka bu ışık ya. Işığı yönlendirebiliyorsun.
<laughs> Bir.
<laughs> Bak.
Neyse. Bura.
Vili vili.
Torpidoda ne var?
Bak. Torpido.
Yeni araba. Karıştırma. Açayım mı? Torpidoyu açayım mı?
Aç oğlum.
Hiçbir şey yok. Bu ne lan? Torku. Baby boy. <laughs> Sigara sigara sigara. Ya annem gibi sigaranın markalarını öğretti bana. Hep sigara istiyorlar. Oğlum benim oradan sigara mı getir? İşte öyle şaka şaka. Takmayın ya.
Lan o nasıl araba klima.
Ananı kilitlendik.
Bak
Kilitlendik.
Benim kaçık.
Ananı.
Gel hadi.
Kilitlendim.
Ya hadi tamam. Bir şey olmaz ya.
Oğlum inmek istiyorum.
Bak abi kapı da açılıyor.
Bak. Buradan.
Yükseltiyorum. Ya kanki gel biraz daha güzel.
İyi.
Bak.
Vites. Bas debriyaja.
Lan şurası neden boş?
Ha iyi.
Anne sizinki mi daha güzel sizce bizimki mi?
İkisi de olmuyor. Bu ne?
Evet ya.
Ha SRC. Ha burada bizim şeyimiz var.
Daha
En sevdiğim gofreti almışlar.
hoş beş. Burada saat falan yazıyor.
Teşekkürler. Ha saat kaç?
Aa şey gibi, tango gibi.
Arkadaşlar.
Tango. Değil mi abi?
Oo, evet biraz.
Aa, Hani bir imama benzeyen.
İmam baba.
Sus. Hani bir tane imama benzeyen bir tane adam vardı ya.
Ananı. Bu ne lan? Bu neydi? Oğlum kapı kendi kendine açıldı. Ne oluyor lan?
Burada ama bunlar ne arıyor? Gözünü seveyim.
Onu. Harbiden bu çok değişik olmuş.
Ama güzel durmuş değil mi?
Hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Bak hani imama benzeyen... Ya bir durun. İmama benzeyen bir tane dayı vardı ya.
Kapı aç.
Arabanın şey ışıkları yanıyordu.
Ne?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Arka...
Arkadaşlar bir elimle söyleyeyim.
Çekme hayır.
Gel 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 gel.
Efe gelmelisin.
Tamam inek.
Ustam böyle var mı?
He?
Ustam bir kişilik değer var mı be?
Var var arkada.
Gelmelisin. Gel gel. Bak cam açmaları burada. Burada.
<laughs>
Ustam bir kişilik değer var mı?
Var var.
Var.
İstanbul'a gidiyoruz. Hem de uçarak. Ustam Coca-Cola varmış. Evet. Evet.
Ama kanki bir adım içeyim lan.
Evet. Bak bak iyi izle.
İç. Bak Allah razı olsun.
Aha dörtlüğü yakıyorum. Hazır mısınız?
Hayır oğlum. Ben bir yudum içsem ya.
<laughs>
Hayır oğlum sıcak. Verin ya ben içiyorum bunu.
Mal.
Bir yudum içeyim ya.
Mal. <laughs> İniyorum.
Ver. Efe neden içti?
Neyse bizim araba Efe gelmedi.
Eğer patlayacağım kaçın. Patlayacağım. Efe cam açma düğmeleri burada.
Yusuf aç ağzını.
<laughs> Ha.
Efe cam açma düğmeleri.
Kapağı Efe buraya fırlattı. Al. Al. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar arabada disco var. Kanka direksiyona ben geçeyim mi?
Efe cam açma düğmeleri.
Bas kornaya. Bas kornaya yapıştır.
Gelin bakın sümüklü çocuk geldi.
Yeter. Ama harbiden yeter.
Ama gerçekten gülerken sümüğüm aktı.
Sıçtınız anasını satayım ya.
Gülerken altıma sümükmüş.
Oğlum geniş mi?
Gülerken altıma sıçtı. Bakın. Bakın.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar beni görmek ister misiniz?
Hayır, sakın.
Alın. Aşkı var.
Sakın geri.
Geçmişe dahil. Ana. Ne oluyor lan?
Sümüğünü silecek abi. Abi.
Hüseyin yapma bak en sevdiğin. Aç. Aç. Açın. Oğlum. Oğlum bu araba ne lan?
İyi mi?
Olmamış. Arabanın yapımcısı kimdi?
Acan enişte işimiz bitti, kapatabilirsin.
Merhabalar. Merhabalar, güzellik.
Ha, Yusuf gel.
Ay güzellik ay.
Gel bir gidin.
Şaka yapıyorum, şaka.
Yunus'a bir şey diyeceğim, gel. Ay Yunus git. Bununla ikimiz arasında git.
Özel konuşma.
Yusuf, Yunus sana.
Güzellik ya.
Sana buldum.
Bombi ama. Arkadaşlar gelin size merdiven çıkalım arkadaşlar.
Oğlum benim var ya.
Ne bak? Niye bağırıyorsunuz?
Benim sürüyor var.
Yunus nerede Yunus?
Merdiven inelim.
Yunus nerede?
Orada yukarıda.
Ne var? Ne bağırıyorsun?
İşte.
Bağırsınız kafasını.
Gerek gidek mi kanka yukarı? Gel. Evet arkadaşlar.
Bir şey diyeyim mi Yusuf?
Şimdi sizle gelin merdiven.
Hep yanlış çekmişsin. Bir keresinde burada da çekmişsin, hep yeri çekmişsin.
Gelin. Totom yarıldı. Totom yarıldı. Totom yarıldı dedi. Hadi hayırlı işler. Değil bu mu?
Ananı elektrik de çalışmıyor.
Öyle değil o kapı.
Arkadaşlar.
Yanlış yere mi geldik? Yok.
Ya beni dışarıda bıraktınız ya.
Yavaş oğlum yavaş.
Akşam vurduru. Çok karanlık. Çünkü bir tane koy bura, değil mi? Çok akşam olunca böyle.
Geçmişe dair.
Abma ona. Ona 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 ona. Evet arkadaşlar, bugünkü vlog bu kadar da görüşürüz. Kapanışı yap bak. Kapanışı yap kanki.
Kapanıyoruz, hadi görüşürüz.
Bip.